Abi buyur abi, bana mı seslendin abi?
Evet.
Buyur abi. Hemen dinliyorum abim. Buyurun abi.
Bunun eksiği var, marulu yok bunun.
Abi zaten ben sana söylemiştim ya marulum kalmadı diye. Marulum yok abi, marulum kalmadı dedim sana, tamam dedin abi.
Bunun marulu var ama.
Tamam işte son marulu ona kullandım abi. Sandviçe kullandım. Başka da benim marulum kalmadığı için kullanamadım abi, kusura bakma. Bir hata yaptıysak affet.
O zaman bana bunun yanına pilav getir. Pilav çok eksik.
Pilav mı eksik?
Kaşık karışık.
Abim yani ben tüm her şeyimi senin masana koydum abim. Benim başka bak mutfağımda yemek kalmadı. Burada bak kaplumbağası var, tavuğu var, sandviçi var, balığı var. Balık demişim, özür dilerim abi. Yumurtası var, muzu var. Ben sana buraya milkshake...
Balık da istiyorum, balık.
Ama abi balığım yok abi. Nasıl verebilirim ki ben sana balığı?
Balığı pişir ver. Balık ara, bahçeden topla balığı birilerinden kapıyı çağır versinler.
Abi bu nasıl bir bahçe abi? Ben bahçeden nasıl balık toplayayım abi? Benim balık tarlam mı var? Balık bahçem mi var? Balık dediğin denizde yetişir.
Ben sizin yere balık, sizin yere balık bahçe kurdum. Onlardan topla.
Ha, siz benim yerime balık bahçesi kurdunuz.
Ha?
Ama abi balıklar denizde yetişir. Sen nasıl benim evime balık bahçesi kurdun? Sen benim bahçemi denize mi çevirdin?
Evet, deniz var şu an karşıda benim evimde. Evimden getirdim, sizin oraya koydum, sakladım. Bir yerde bir yerlere dolan bak.
Tamam abi, ben dolanıp bakıyorum abi. Balığımız var mı? Bahçeme bakıyorum abi. Hemen şuradaki bahçeme bakayım. Allah Allah. Buradaki bahçemde yok balık. Aa, buradaki bahçemde balık yok benim. Bakalım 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 başka neler varmış bizim bahçemizde. Bizim bahçemizde balık yok ya. Abi bahçeye balık ekilir mi ya? Bu İkra abla var ya, bizi mahvetti ya. Bahçeye balık ekmiş ya. Allah Allah, Allah Allah. Balık arıyoruz bulamıyoruz ya. Allah Allah. Sen gördün mü? Balık gördün mü burada? Balık var mıydı? Yok.
Vardı, ben şu an oralara bir yerlere sakladım.
Yoktu balık. Nerelere sakladın abla, bir daha söyler misin?
Dur göstereyim.
Göster abla, nerelere sakladın sen balıkları?
Babam burada.
Ha, buralara bir yerlere sakladın, doğru muyum abla?
Dördüncü balık, beşinci balık.
Tamam abla, sen koy, ben bulacağım abla balıkları. Koy abla sen balıkları, sen yemeğini yemeye git abla, ben bulacağım, tamam mı abla abi?
Çok güzel zaten. Ellerine sağlık.
Tamamdır abim. Merhaba, burada balık varmış. Balık ekmişler buraya, bu buraya balık bahçesi yapmışlar, gördünüz mü? Hayır, biz balık falan görmedik kardeşim. Merhaba, sen gördün mü balık? Balık var mıydı burada? Hayır. Sen de mi görmedin? Ben de görmedim balık. Abi sen de mi görmedin abi balığı? Burası balık bahçesi varmış. Ben de görmedim balığı. Nereden göreyim balık? Vallahi billah ben bilmeyeyim kardeş. Ben bir cahilim.
Abi, abla sen gördün mü? Buraları yok. Burada balık bahçesine benzememiş burası. Burası balık bahçesi değil. Aa! Burada minnak bir balık varmış. Burada minnak bir balık varmış. İkra balığı varmış burada. Bunu yiyebilir miyiz ki acaba? Bilmem ki, sormam lazım. Aa! Aa! Burada neler varmış, neler varmış. Bak İkra Nur yazıyor. İkra'nın ayak izi, el izi. Doğum tarihi 23 Mayıs 2022. Bak şu tüpte de İkra'nın saç teli var. Bebek kenkit saç teli var. Oo, neler yapmışlar İkra'ya, neler almışlar. Aa, aa. Aa, balığı buldum. Bu biraz farklı balık. İnşallah severler. Abi merhaba. Bu balığı buldum. Bu balığı sever misiniz?
Severiz.
Bu biraz at gibi balık ama. Hoşuna gitti mi abi?
Bir tane daha balık bul da bahçeden çok balık ekledim. Ekledim de suda ekledim. Suyun orada da bak.
Suyun oraya da bakayım. Suya da eklediniz. Orada da balık var. Doğru muyum abi? Tamamdır abi. Ben bakarım abi. Sen yeter ki iste. Ya ben başka balığı nereden bulacağım ya? Bu adam delirmiş mi ya? Allah Allah. Abi, abi. Ben sana deve versem ya da ördek versem yer misin balık yerine?
Bence sen yemekçi ol. Bence ben yemekçi olayım. Tamam burada dursun bu ya. Bence böyle.